Thermolock gaz beton üzerine uygulama. Gerekli malzemeler: 15 litre su. 10 litre suyu kabın içine dökün. Çuvalın hepsini boşaltın. Karıştırın. Bir el mikseri kullanarak düşük devir hızda 2-3 dakika karıştırın. Kalan 5 litre suyu kabın içine dökün. Kremsi ve homojen bir kıvama ulaşana kadar 2-3 dakika daha karıştırmaya devam edin. Kıvam spatuladan yavaşça düşmelidir. Karıştırma tamamlandıktan sonra karışımı 2-3 dakika dinlendirin. Beton yüzeylere ve gaz beton bloklara uygulama. Karışımı yüzeye bir spatula ile eşit yayarak en az 1,8 cm bir çizik kat olarak uygulayın. Yüzeyi bir pano ile düzleştirin. Fazlalığı giderin. Çizik katını 6-12 saat kurumaya bırakın. Son ikinci kat uygulaması. Son katı uygulamak için spatula ile ince bir dış sıva tabakası uygulayın. Bir şamandıra sünger kullanılarak alternatif dekoratif yüzeyler yapılabilir. Şamandırayı suya batırıp fazlalığı çıkarın. Hafif basınçla, dairesel hareketlerle yüzeye uygulayın. Şamandırayı nemli tutarak akışa izin verin. Alternatif dekoratif yüzeyler bir sıva şamandıra kullanılarak yapılabilir. Şamandırayı suya batırıp fazlalığı çıkarın. Hafif basınç ile dikey hareket halinde yüzeye uygulayın. Şamandırayı nemli tutarak akışa izin verin. Kuruması için 24 saat bırakın.